Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. 109 ton altın için imzalar atıldı. Değerli izleyenler, Bilecik Söğüt'te Gübretaş'a ait maden sahasında tespit edilen 3,5 milyon onsluk altın varlığı alanı için acele kamulaştırma kararı çıktı. Söğüt'te 4. grup madenlerden wolframit, altın ve gümüş işletme ruhsat sahası sınırları içinde kalan bazı taşınmazların kamulaştırılması ile ilgili Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre Bilecik'te 4. grup madenlerden wolframit, altın ve gümüş işletme ruhsat sahası sınırları içerisinde kalan altın ve gümüş cevheri üretimi için ihtiyaç duyulan taşınmazlar, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafından acele kamulaştırılacak. Öte yandan 3,5 milyon ons rezervin ton karşılığı 108'i aşarken rezervin bugünkü kurla 6,5 milyar dolarlık parasal değeri bulunuyor. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Genel Müdürü ve Gübretaş Yönetim Kurulu Başkanı Fahrettin Poyraz, daha önce de şu değerlendirmelerde bulunmuştu. Borsaya bildirdiğimiz raporda da sahada yaklaşık 3,5 milyon ons kaynak olduğu ortaya konuldu. Bunun da 1 milyon 920 bin onsunun kesinleşmiş, şu anda çıkarılmaya hazır altın rezervi olduğu ortaya konuyor. Ayrıca 1,6 milyon onsunda kaynak olarak %83 oranında rezerve dönüşeceğinin tespiti yapılıyor. Bu miktarı da hesaba katınca Söğüt altın madeni sahasında yaklaşık 3,2 milyon ons civarında altın varlığından bahsedebiliriz. Bugünkü fiyatlar üzerinden bunu da değer olarak ortaya koymaya kalktığımızda yaklaşık 6 milyar dolar civarında bir değerden bahsediyoruz. Belki Türkiye'de ilk, dünyada da ilk 5'e girecek yoğunlukta altın değerine sahip. Dünya ortalamalarının %2-3 civarında olduğu düşünüldüğünde buradaki ortalama 1 ton toprak yığını içindeki altın varlığı ortalama oranı %8,6. Bu oran maden sahasının bazı yerlerinde %12'lere, 14'lere çıkıyor. Sondajlar bunu ortaya koyuyor. Bunu da işletme maliyetinin ne kadar düşük olduğu anlamına geliyor.